Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizi masiyetten alıkoyacak kadar haşyetinden bize hisse ver.
Amin.
Bize cennetine ulaştıracak kadar taat nasip et.
Amin.
Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver.
Amin.
Bizi hayatta bıraktığın müddet göz ve kulak nimetinden mahrum etme ve onları ölümümüze kadar devam ettir.
Amin. Amin.
Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Amin.
Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Amin.
Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma.
Amin.
Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma.
Amin.
Ya Rab, bizi dinde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayanları bize musallat etme ya Rabbi.
Dinde musibet nedir? Dinde olmayan şeyleri iyi görmektir. Mesela adam sabah namazına kalkmıyor veya kaçırıyor. Hiç tıngırtı bile gelmiyor ya kendisine. Yani bir tesir olsun, bir sıkıntı olsun, ben ne yaptım, ne ettim. Yeri dolmayacak bir şey çünkü. İşte şu yanlışı yapıyor. Yani Allah'ın yasak ettiklerini iyi görmek, onları yapmak dinde musibettir. Şimdi bekliyoruz ki dinde musibet bir değirman taşı gibi havada dura böyle rank düşe yere. Öyle değil. İşte dinde musibet bu. Allah'ın yasak ettiklerini iyi görüp yapmak. Allah bizi bundan kurtara. Lillahil Fatiha.